Ben hızlı gitmem lazım. Geç kalacağım okula.
Oğlum abini beklesene.
Anne yok hadi abi çok yavaş ya.
Ya oğlum niye abini bekle?
Ya anne hayır ya.
Anneciğimi bekleseydin. Bekleseydin Metin Ali. Yunus Emre hadi sen de çabuk gel anneciğim. Yunus Emre.
Anne Metin gitti.
Uf, oğlum o bir şeyler, bir şeyler çeviriyor ya. Gel gel biz onu takip edelim.
Hadi.
Gel dur arkadan arkadan gidelim onu takip edelim.
Sen çıktı Hı hı.
Çıktı mı? Emre bu nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Gel biz bunu takip edelim ya, bir yerlere gidiyor bu. Gel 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 çaktırmadan takip edelim.
Kesin bu arkamızdan iş çeviriyordur ya.
Hadi bakalım. Yavaş dur, görmesin bizi. Dur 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 geçsin o. Aha gitti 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 gitsin biz takip. Dur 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 geçsin o geçsin. Şimdi bak şuradan karşıya dur dur geçsin geçsin karşıya da geçsin öyle biz gidelim. Geçsin gitsin. Dur dur bakalım bu ne işler çeviriyor arkadaşlar. Bu ne yapacak, bu nereye gidecek?
Şu an göremez ki.
Ne?
Göremez şu an.
Dur dur yavaş yavaş gidelim o gitsin. Bu kaç gündür bu kaç gündür böyle erkenden kaçıyor da hadi bakalım.
İnşallah dönmez arkası.
Bir işler mi çeviriyor? Bizi görmüyor değil mi Emre?
Evet. <laughs>
Bizi gördü mü acaba? Yavaşladı biraz da.
Önce görmemiştir.
Hadi bakalım. Çaktırma çaktırma. Gel gel şöyle kenara geçelim biz.
Arabaların arkasına.
Gel gel şöyle. Şöyle arkaya geçelim.
Bir bir kere.
Aha kaybettik Emre, kaybettik. Hızlan.
Yok orada orada.
Emre biraz hızlan. Nerede? Göremedim ben.
Bak şurada. Dönecek şimdi orada.
Aha kaçtı. Gel gel şöyle düş.
Oraya döndü.
Şöyle şurada bekle şurada. Biraz gitsin gitsin şimdi bizi görecek.
<laughs>
Ha böyle oyalana oyalana mı gidiyor? Ne yapıyor ki?
Bence o ilk derse girmiyor.
Ya öğretmen de bir şey yazmadı aslında. Hayırdır ne oldu? Biraz hızlanalım biz de. Şöyle köşeden gidelim de biz. Ne yapıyor acaba? Emre hızlan, Emre hızlan, kaybedeceğiz.
Bir şey aklına gelmiş de sinirlenmiş gibi duruyor.
<laughs> Vallahi bir anda. Bir anda bir hızlandı. Geç mi kaldığını fark etti acaba? Şöyle şöyle hızlan Emre, biz de hızlan şimdi kaçıracağız onu.
Koş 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 koş.
Hızlan hızlan hızlan. Hızlan hızlan.
Allah.
Şu köşeyi geçti de kaybettim çocuğu. Hızlanmamız lazım Emre. Hızlan hızlan. Uf. Nereye geçti ya bu? Çok hızlı yürüyor ya, yetişemiyorum ben buna. Köşe hızlı da gidemiyorum. Of ya gitti. Şimdi bakalım nereye gidecek. Yavaş yavaş Metin dur. Emre görmesin bizi, dur.
Allah. Yavaş.
Bakalım nereye gidecek. Yoruldum ya, koştur koştur.
Okay. Ay ya.
Hızlı da gidiyor ha. Heh, Yunus Emre okula gitti o anneciğim. Başka bir yere uğramadı. Hadi be, hadi sen de geç, ben de.
Allah'a şükür. Ama ben buna inanmıyorum. Bir sonrakinde takip ederim.
Hadi sen git, ben görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ya anne, evde dondurma kalmamış.
Evet, dondurma bitmişti dolapta anneciğim.
Ya anne ben yeni dondurma yemek istiyorum.
Yok ki anneciğim, dolapta dondurma yok.
Ya anne alak işte bir yerden dışarı çıkar.
Metin Ali, saatin farkında mısın?
Ya anne istiyorum ya. Ben illa bir yer açıktır hadi.
Ne açıktır?
Ya anne hadi ne olur.
Anneciğim, bu saatte dışarı çıkmayı düşünmüyorsun herhalde.
Anne. Ya hadi.
Bu saatte gidip dondurma mı alacağız?
Ya alacağım evet.
Metin Ali, şaka yapıyorsun.
Ya yapmıyorum, alacağız.
Anneciğim, var mıdır bu saatte açık yer?
Alacağız.
Hayır, bu saatte açık yer var mı?
Ya vardır.
Allah'ım.
Ya vardır ya.
Bir gidip bakalım ya. Gideceğiz ama.
Ya vardır.
E, tamam hadi gidelim.
Vallahi vardır.
Bu saatte biz dondurma almaya gidiyor.
Vardır.
Almaya gidiyoruz ya Metin Ali.
Ya vardır, bir yer açıktır illa.
Hiç de söz dinlemiyorsun anneciğim ama ha.
Ya illa bir yer açıktır. O dondurmayı, o dondurmayı alacağız.
Bu saatte açık bir yer. Hadi bakalım, inşallah buluruz.
Ay.
Bu saatte dondurma almaya gidiyoruz Metin Ali ile.
Ya dondurma alacağız.
İnşallah açık bir yer buluruz Metin Ali. Gidiyoruz da.
Ya buluruz, buluruz.
Buluruz. Nasıl bulacağız?
Ya buluruz. İlla bir yerde bulacağız.
Emin misin?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım bu saatte. Hadi bakalım Metin. Şansına. Var mıdır sence?
Hayır. Vardır açık bir yer.
Hadi bakalım, tüm caddeyi dolaşacağız.
Vardır.
İnşallah vardır. Hadi bakalım, inşallah buluruz caddede. Bir bak sağına soluna.
İnşallah.
Gecenin bu saatinde her yer kapalı olur ama. Dur, dikkat et Metin Ali.
Ha? Ne oldu? Bir şey mi dedin?
Dur dur dur, hızlı hızlı, yok yok yok.
Al sana açık bir yer.
Hadi. Aha, bir yer bulduk.
Çıktı, çıkın gidecek de bum.
Hadi bakalım.
Ne, hangi dondurmayı alacağız?
Bilmiyorum ki. Bizi buraya getiren sensin. Hadi bakalım, çok şükür açık bir yer bulduk. Hadi bakalım Metin Ali.
Ben meybuz alacağım.
Hangisi? Meybuz mu alacaksın?
Hı hı.
Ya o kadar şimdi bizi meybuz için mi buraya kadar getirdin Metin Ali?
Ya evet.
Biz ne alacağız? Biz ne yiyeceğiz?
Sen yeme.
Niye?
Ee.
Hadi gel bana da seçelim.
Dur şunu.
Abiye de.
Abi şunu sever.
Hangisi?
Dondurma mı alacak abi?
Bilmiyorum ki.
Ya abiye de meybuz alak. Sen hangisini alacaksın?
Ben dondurma istiyorum. Dur bakacağım.
Hangisi?
Ben seçeceğim. Dur dur dur. Ama benim benimki hangisi olsun?
Ya da dur ya, ben meybuzları alacağım.
Hangisini alacaksın?
Çık. Şimdi.
Hangisi?
Keyif alacağım. Abi de keyif sevdiği için abiye de keyif alacağım.
Onu da mı keyif aldın?
Evet, sen kendine ne alacaksın?
Hmm, siz keyif mi aldınız?
Gerçek. Evet.
Ben o zaman Oreo alayım ya. Oreo mu klasik mi alayım? Dur dur karar veremedim veremedim.
Oreo.
Aslında ben şunu istiyorum. Kornet, tamam ben kornet alacağım. Metin Ali. Ben kornet istiyorum.
Bir dakika çık.
Cornetto istiyorum.
Hangisinden? Vanilya. Şu.
Olabilir. Bakayım. Evet olabilir o.
Dur şu birazcık kötü. Ya ben de kendiminkini değiştireceğim.
Değiştireceğiz mi?
Keyif al.
Dur şuna da bakayım. Aslında büyük boy da alabiliriz Metin Ali. He.
Ben şunu alacağım.
Bakayım hangisi? Tamam. Onlar olabilir. O diğerlerini kaldır o zaman bak. Heh.